Üstad Karahanın dönemsel pasif kaldığı söylenir. Bu doğru mu?
Evet, bir de ortada öyle dolaşan bir muhabbet var biliyorum. Ama şöyle, hoca zaten bin dokuz yüz seksen sekiz senesinden iki bin senesine kadar çok aktif. Yani hatta en aktif hocalardan biri. Seishinkai Shitoryu stilini e, Motobuha olarak e, Türkiye'ye sokmuş, tanıtmış ve geliştirmiş. Kendini kabul ettirmiş her şeyden önce. E, orada çok büyük bir aktivitesi var tabii ki. E, belki kaç tane kulüp kurmuş şimdi aklımda değil ama yani o zamanki Türkiye'nin şartlarında kaç tane karate kulübü varsa onun belki e, ona göre bayağı iyi bir sayısal anlamda kulüp kurmuş tabii. Çok büyük bir aktivitesi var. E, doksan dokuz senesinden sonra evladını kaybedince ve kalp hastalığı çıkınca tabii aktif olmuyor. iki bin senesinden sonra aktif olmayınca tabii insanlar e, pasif gözüyle bakıyor. Yani onu söylüyorlardır. Ama e, hoca çok büyük ve zor evreler yaşamış. Yani bin dokuz yüz seksen sekizden iki bine kadar yaşadıklarını tabii yapamayan insanlar, yüzde sıfır buçuğunu yapamayan insanlar bunu konuşuyorlar. Ya da işte hocayı arayıp da ya işte şu e, kademe eğitiminde bana işte şu hocayla konuş da bana versin deyip de sonradan orada bir kata çizemeyip de işte e, o kademeyi alamayan insanlar, öğrencileri hocaya sallıyorlar. Yani bunlar çok normal. Bunlar olması normal. Hiç normal şartlarda bir hocanın e, çalışmasını gören, bilen bir insan hocaya bu şekilde eleştiri yapmaz. E, evet, iki bin senesinden sonra tabii ki pasifleşmiştir hoca ama ondan önce yaptığını da bugün e, hiçbir tanesi yüzde sıfır buçuğunu yapmadı yani işin gerçeği. O yüzden bu eleştirileri ben de duyuyorum. Çok yakınımdan da alıyorum. Konuşuyorlar. Ama insanlar konuşurlar. Ben insanların ne yaptıklarına bakıyorum. Kendileri hiçbir şey yapmıyorlar mesela ama eleştirebiliyorlar. E, hatta geçen bir tanesi dedi, hoca devam etseydi iki yüz kulüp yapardı falan. Herhalde yani e, Türkiye'deki kulüp sayısını bilmiyor zaten yani. Yani geçen başkanlık, karate başkanlık seçiminde oy kullanan kulüp sayısı dört yüz yani. Hani insanın biraz da eleştiri yaparsın ama eleştiriyi e, uslubuyla ve e, kıvamıyla, ayarıyla, derecesiyle yapması lazım. İnsanlar onu yapmıyorlar, bir şey yapmıyorlar, eleştiriyorlar. Onun için bunları duyuyorum ben de, görüyorum, üzülüyorum, mazur görüyorum. Yani e, ha sensin falan deyip geçiyorum. Çünkü bu insanlarla mücadele edemeyiz yani. Adam hiçbir şey yapmamış. Karate camiasında gözükmemiş yirmi sene. E, gelmiş çıkmış şimdi orada yapıyorum diyor. Hoca şunu yapsaydı, bunu yapsaydı falan. Bunları yani mazur göreceksiniz. Yani bunları mazur görmezseniz herkese tartışmanız, kavga etmeniz lazım. E, bu insanlar da böyle deyip geçiyoruz. Ama hocanın e, aktivitesini kimse yapmadı yani iki bin senesine kadar. iki bin senesinden sonra pasif oldu. Doğrudur ama ne kadar pasiftir yani? Hocanın yaptıkları zaten bir ömre sığmaz. Bir kitaba sığmadı yani. Onun için sıkıntı yok.